Şef Fatoş Koçarslan idaresindeki Ayrılık da Aşka Dahil adlı konserimizin son şarkısı Erdinç Çelikkol'a ait. Gel gönlümü yerden yere vurma güzel ne olursun. Gel, gül dururken dikenleri derme güzel ne olursun.
Bu şarkıyı okurken yine az önce davet ettiğim konuklarımı yine sahneye davet etmek istiyorum izninizle. Sevgili Cem Adalı, Ali Avni, Yalçın Sütütemiz, Bahar Ünal, efendim söyleyeyim başka kimler var? Vedat Çakır, Hüseyin İpek. Sizleri yine sahneye davet etmek istiyorum. Tolga Katırcıoğlu, lütfen sahnedeki yerinizi alınız. Mert neredesin? Boran neredesin? Sağ kollarım yetişin. Ve Tuna Katırcıoğlu yine sevgili sunucumu da yanıma alıyorum. Ve sizin de eşlikinizle final şarkımızı hep birlikte okuyoruz. Günümüzün yaşayan bestecilerinden birine ait Erdinç Çelikkol Hoca ki o Bursa'da bu video kaydımızı da izleyecektir. Ona sonsuz sevgilerimizi gönderiyoruz. Gel gönlümü yerden yere vurma güzel ne olursun. Gül dururken dikenleri derme güzel ne olursun. Yetiş Tolga. Boran nerede? Geldi. Mert geldi. Evet, tüm gençler geldi. 1-0'dan büyüktür. <laughs> Buyurun sevgili Ateş Karaduman, siz de.
Çok severim, söyleyemem, sorma güzel ne olursun. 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 Bizi bu kadar yürekten alkışlayacağınızı bildiğimiz için biz bir şarkı daha hazırladık. Efendim kuvvetli alkışlarınız Ateş Karaduman maestroluğundaki saz arkadaşlarım için. Çok sevgili Fatoş Koçarslan Türk Sanat Müziği Korosu'nun aylardır bana katlanan değerli üyeleri için sonsuz alkışlarınız onlarla. Ve iyi ki bugün bizimlesiniz, iyi ki bize katıldınız, iyi ki bizi desteklediniz. Sanatın sizler gibi bizleri alkışlayan insanlara ihtiyacı var. Ve Yıldırım Gürses'in bir eseriyle biz sizlere veda ediyoruz. Anla artık, anla beni diyeceğiz ve son mektup. Buyurunuz efendim. Tabii ki sizlerin eşlikiyle.
Anla.
Anla artık, anla beni, unut bütün geçenleri.
Anla artık, anla beni, unut bütün geçenleri.
Bitsin her şey, bütün aşkım, bunu senden diliyorum. Son mektubu yazarken ben saadetler diliyorum. Biliyorum ayıracak bu son mektup ikimizi. Bu son mektup
koparacak yıllar süren sevgimizi. Biliyorum ayıracak bu son mektup ikimizi. Bu son mektup koparacak yıllar süren sevgimizi.
Artık
Son mektubu yazarken ben saadetler diliyorum.
Üzülsen de artık yeri gelmez giden günler geri.
Üzülsen de artık geri gelmez giden günler geri.
Bitsin her şey, bütün aşkım,
Bunu senden biliyorum. Son mektubu yazarken ben saadetler diliyorum.
Biliyorum
Ayıracak bu son mektup ikimizi.
Bu son
mektup koparacak yıllar süren sevgimizi.
Biliyorum
Ayıracak bu son mektup ikimizi.
Bu son mektup
koparacak yıllar süren sevgimizi.
Bitsin her şey, bütün aşkım, bunu senden diliyorum.
Son mektubu yazarken ben saadetler diliyorum. Bitsin her şey, bütün aşkım, bunu senden diliyorum.
Bütün aşkım, bunu senden diliyorum.
Son mektubu yazarken ben saadetler diliyorum.
Saadetler diliyorum.
Bitsin her şey, bütün aşkım, bunu senden diliyorum.
Bütün aşkım, bunu senden diliyorum.
Son mektubu yazarken ben saadetler diliyorum.
Son mektubu yazarken ben saadetler diliyorum.
Ah. Sonsuz alkışlarınız hiç eksilmesin. Hayatta en büyük derdiniz aşk olsun bu hayat boyunca. Sonsuz teşekkürler Boğaziçi, Musiki ve Hatıra. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.